Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikon Ferdinand alacağız ve burada saatlik hediyelerde kardan adam puanı geldi. Biz de onları satın alıyoruz. Bu arada arkadaşlar video başlamadan önce bizim bir Facebook grubumuz var. Aşağıya linkini bırakıyorum. Aramıza katılırsanız çok seviniriz. Orada yardımlaşmalar oluyor, kadro yorumlamaları oluyor, işte oyuncu tavsiyeleri oluyor. Hepsi oluyor arkadaşlar. Şimdi kardan adam puanımızı aldık. Diğer hediyelere de bir şöyle göz atalım. Evet, gereksiz şu an bunlar. Hemen sizlerle beraber ikon bölümüne geçelim arkadaşlar. İkon bölümünden önce arkadaşlar bir tane Manulu oyuncu almamız lazım. Hemen şuradan şöyle bir 83 yapalım rating. Evet arkadaşlar, Martial'i arkadaşlar 377.000 coins'e alıyoruz. Evet, şimdi sizlerle beraber hemen geçelim buradan İkonlar vuruşuna. İkonlar listesinde geliyoruz. Görüntüle diyoruz. Stoperlerden arkadaşlar Manchester United'ın efsanesi olan Rio Ferdinand'ı kadromuza katacağız. Hemen buradan şöyle hatta geri gelelim, direkt pozisyonunda aratalım ki çıksın. Martial'i koyalım. Biraz yükseltme yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yükseltmelerimizi yaptık. Gönderelim. SBC görevini tamamladık. Şöyle boostlarımızı alalım. Geç. Evet. Ferdinand'ı kadromuza kattık arkadaşlar. Bakalım ikonlar önemli aşamadan kimler gelecek? Şuradan hemen bunu da alalım, armamızı da. Sonra buradan geri gelelim. Önemli aşamalara basalım. Şöyle. Evet. Hemen başlayalım şöyle arkadaşlar. Birinciden 50 tane beceri geliştirici veriyor. Evet, seçkin oyuncu bölümüne geldik. Bakalım kimi çıkartacağız. Umarım para eden biri çıkar. Bastım. Rafa Silva çıktı arkadaşlar. Para etmiyor. Kesin para etmiyor. Bir de zaten sol orta saha. Neyse geçelim. Bunları da hemen alalım. Evet, şimdi sizlerle beraber buradan Thiago Silva'yı çıkartıyoruz. Yerine Rio Ferdinand'ı koyuyoruz. Ben şimdi diğer takımlardan da çıkartıp geliyorum. Evet, derece transferini yapalım. Şöyle koyalım. 30.000 coins'e derece 2 yapalım Ferdinand'ı.
Evet, gelelim arkadaşlar. Şimdi yükseltelim. Buradan Thiago Silva'yı koyalım. Bakalım 90 gen 91'e tamamlayabiliyor muyuz? Bakalım. Tamamlayamıyoruz herhalde. Neyse arkadaşlar. 90 gen Rio Ferdinand takımımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet. David Beckham'la beraber ikinci ikonumuz oldu. Kadromuza da gayet yakıştı. Gördüğünüz gibi Wan-Bissaka ile güzel bir uyum yakalıyor. Buradan Alaba'ya çok güzel kimya sağlıyor. Bakalım kimya görünümüne. 16 kimyası oldu. Kalecinin 10 kimyası oldu. Evet, güzel arkadaşlar. Buradan gelelim. Boostları yükseltelim beraber. Bakalım 106 gen olabilecek miyiz? Yükseltelim, görelim. Kontramızı basalım. Ondan sonra siz de şimdi tabii ki de kaptanı basalım ilk önce. Biliyorsunuz ki etkinlik ikonu Blanca alınca ikisi de kaptan boost'u olacak. Bizim için güzel bir şey. İkisinin de kaptan boost'u olması. Bakalım 106 gen olduk mu arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi 106 gende olduk. Bu da güzel oldu. David Alaba'yı satacağım yakın zamanda. Tabii ki de ilk önce Blanca almam lazım. Blanca aldıktan sonra Alaba kendisine yeni bir takım bulabilir. Şu anlık takımımız böyle. Kalecimiz de şey olacak arkadaşlar. Neydi? Boxing Day etkinliğinden arkadaşlar 92'lik Pop, biliyorsunuz 2 metre boyu var. Güzel yani, number one bir de şeyi, boost'u. Yani gayet iyi bir kaleci. Şimdi arkadaşlar videoyu bitirmeden önce size birkaç tane taktik söylemek istiyorum. Mesela bu hafta ikonlar görevinde İspanyol takım istiyordu. Şöyle göstereyim. Şurayı aktif yaptığınızda buradan lige gelip gol görevini yapmak için lige gelip burada lig ilk 11'inizi arkadaşlar asıl takımınız olarak ayarlıyorsunuz. Tamam. Ondan sonra burada gelip turnuvada oynayabiliyorsunuz. O zaman size golleri sayıyor. Mesela ben burada kaç gol atmışım bakalım. Şöyle basalım. Evet, 56 gol atmışım. İkon görevlerine de gelelim bakalım. Şöyle vuruşa gelelim.
Gördüğünüz gibi burada golleri sayıyor arkadaşlar. 56 gol atmıştım. Birkaç da işte Boxing Day'de attığım golleri de saymış. 74 gol gördüğünüz gibi sayılmış. Başka size ne söyleyebilirim? <clears throat> Bir de ana kadromdan şöyle gelip göstereyim size. Aaron Wan-Bissaka'yı satın aldım. Yani etkinlikten aldım. Satmaya çalıştım. Tabii şu günlük hediyeler gelmeden önce satmaya çalıştım. Satamadım arkadaşlar. Onun için kadro tutuyorum. Zaten değeri 7 milyondu hani benim aldığımda. Şu an 5'lere düştü. Hatta 4'lere bile düşmüş olabilir. Onun için satmıyorum. Şu an kadromda tutuyorum. Böyle kalması daha iyi oldu. Burada da şöyle göstereyim size. Rafinha var ama Rafinha'yı oynatmak istemiyorum. Hatta Rafinha'yı satmayı bile düşünüyorum şu an. Evet arkadaşlar, kadromuzun son hali bu. Umarım videoyu beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.